Ömer abi hayırlı uğurlu olsun abi. Kromdan malzemeni yaptık abi. Güle güle kullan abi. Kazasız belasız abi.
Merhabalar arkadaşlar, arıcılık camiasının güzel insanlar. Arkadaşlar bugün hepinizin kullandığı oksalik asit buharlaştırma aparatı yapacağız. Sanayideki ustalarımız Süleyman Usta ve Şaban Usta bu konuda bana yardımcı olacaklar. Çok sağ olsunlar arkadaşlar, benim isteğimi kırmadılar. Buradan merhabalar diyoruz arkadaşlar. Sanayimizin, eski sanayimizin en usta, en becerikli kaynak ustalarından birileridir kendileri. Bu işi severek yapıyorlar. Oksalik asit buharlaştırmasını kendimiz yapacağız aparatını. Vaporizer da deniyor. Şimdi ustalarımıza bırakalım. Burada benim fazla pek söyleyecek sözüm yok. Elimizden bu işler gelmiyor. Onlar yapacaklar. Biz size göstereceğiz. Nasıl yapılır? İzleyelim hep beraber. Sizler de evinizde kaynak ustanıza göstererek yaptırabilirsiniz. Arkadaşlar aşama aşama başladık. Şimdi bu alt kapağı, bu normalde vaporizer'ın kaynaştırma aparatı. Bunun içine oksalik asidi döküyoruz. Buradan üstten ustamız bize ev açtı. Onun da videoları var. Bunu üstüne kapatacağız. Parçalarımız bunlar. Bu da alt kapak şeklinde. Altını kapatacağız. Bu da buharın çıkacağı boru. Bunu da alt tarafa şey yapacak, delik açacak ve buhar buradan çıkacak. Tamam, kapağını şey. Tamam.
Arkadaşlar kaynak bitti. Çok aşırı derecede parlaklık yarattığı için çıplak göze bakmak çok tehlikeli. Ondan çekimleri biraz zor yaptım. Bu kaynağın ismi argon kaynağı arkadaşlar. Bu sanayide tornacı ustalarımız yapıyor bunu. Bayağı ustalık gerektiren bir iş. Vaporizer'ın hazne kısmının, yani oksalik asit koyacağımız üst kısmının evini açtık, videoda izlediniz. Alt kapağını yaptık. Üst maşon kapağını yaptık. Bakalım devam ediyor. Ne güzel ne çıkacak bakalım, hep beraber göreceğiz. Ustalarımız çalışıyor.
Deliğimiz 6 milimde. Borumuz.
6 milim.
Borumuz.
Uç kısmı arkadaşlar 6 milim oluyor. 6 milim. Ustamız öyle söylüyor.
Borumuz 6 milim. Bunda 6 milimden verdi var.
Burası kapak kısmı. Bu alt kısmı alta ayrı bir şey monte edilecek. Bu kapaktan oksalik asidi döktüğümüz zaman şu noktaya bir yere deliği açtığımız zaman borudan şu boru aracılığıyla buharı çıkışını sağlayacağız. 6 milimlik boru kullanıyoruz. Tamamıyla krom kullanıyoruz. Ustamız garanti olsun diye paslanması olan bir şey istemedi. Kaliteli iş yapalım dedi. Tak bakalım. Şuradan gelin.
Pürmüzü alttan koyuver.
Uzatan mı Ömer abi?
Nasıl?
Şunu şöyle koysan olmuyor mu?
Ya
Boyunu. Şu mesafe mesela şöyle duracak ya abi.
olur. Yandan ha, alttan koymamıza da gerek yok. Aynı böyle bu şekilde koyabiliriz.
Şunun boyu şöyle yeter mi abi?
Ha yeter.
Kısaltalım.
Yeter.
Pürmüzü buradan koyacaksın.
Ha pürümüzü şuraya yatıracağız, buraya. Böyle yandan olsa daha iyi olur. Çünkü pürümüz buradan gelecek ya. Anladın mı?
Yandan mı koyalım diyor?
Ha böyle yandan. Eğil mi yapacaksın öyle? Bir dakika. Tamam, kaynak yapalım.
Bir eline bak abi. İyi mi şu anda? Dur şu, yok yok.
Elimi yakmayayım yine de. Tamam.
Dur şu mi?
İyi iyi. Duruşu güzel. Eline sağlık.
Ömer abi üstüne mi bu yanına mı?
Vallahi öyle koysak daha iyi ya.
Tamam. Ömer abi hayırlı uğurlu olsun abi. Kromdan malzemeni yaptık abi. Güle güle kullan abi. Kazasız belasız abi. Maşonu da kapatalım abi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senden de abi ne demek?
Emeğine sağlık.
Sağ ol abi.
Yaklaşık 2 saat sürdü. 1,5 saat sürdü ama malzemelerimiz tam. Bu işin ustası Şaban ustamız. Yakışıklı mavi gözleriyle. Teşekkür ederim ustacığım.
Allah razı olsun abilerin gülü.
Buradan arıcı arkadaşlara örnek bir yapım videosu olsun. Herkes kendi evinde yapabilir arkadaşlar. El emeğin hünerini gösterdi. Bakalım arılarımıza bu oksalik asidi bu şekilde vereceğiz. Şu kısma bir de pürmüz bağlayacağız. Bu eksik. Onu ben evde kendim bağlayacağım. Görüşmek üzere Şaban Ustam. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Güle güle kullan.
Arkadaşlar sizlere de iyi sezonlar.